Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Kartal Çavuşoğlu Mahallesi'nde elimize yeni gelmiş bulunan üç artı iki dubleks portföyümüzün tanıtımını yapacağım. Burası bir odamız. Burada mutfağımız bulunmakta. L şeklinde yapılmış. Burada banyomuz var. Gayet kaliteli, güzel bir işçilikle yapılmış bir dubleks. Hemen bir salonumuza göz atalım. Salonumuzda bir adet balkon bulunmakta. Dairemiz full deniz manzaralı, bilginiz olsun. Salonun balkonundan bile deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Yalnız terasta daha güzel bir manzara var terasta. Merdivenimiz buradan çıkıyor. Şöyle şu açıdan da göstereyim. Hemen üst katımıza çıkalım. Dubleksimiz üç artı iki. Üst katta iki oda, alt katta bir oda bulunmakta. Üst katın bir odasını göstereyim. Şöyle yan taraflarda da alanı var. Dolap yeri için kullanılabilir. Diğer odamız da burada. Full spot aydınlatmalı bir dairedir. Altlı üstü iki adet banyosu bulunmakta. Çift girişlidir. Asansör üst kata çıkmıyor, bilginiz olsun. Alt girişteki kata kadar çıkabiliyor asansör. Şöyle buradan terasımızı görebiliyorsunuz. Burada da bir adet açık mutfağımız bulunmakta. Hemen salonumuzu göstereyim. Bu şekilde de bir salonumuz bulunmakta. Bence yeterli bir alana sahip.
Hemen terasına bakalım. Gayet güzel bir manzara bizi karşılıyor. Güneşli bir günde özellikle bu manzaranın tadı bambaşka. Dairemiz konum olarak prestijli bir konumda. Gayet güzel, şık. Full deniz manzaralı. Sis olduğu için gözükmüyor tabii ama Prens Adaları'nı da görebiliyorsunuz buradan. Gayet güzel, geniş bir terasa da sahip. Şöyle göstereyim isterseniz. Dubleksimizin fiyatını açıklamaya bırakacağım. E, açıklamaya telefon numaramı da bırakacağım. Eğer bu daire hakkında bilgi almak isterseniz veya daireyi randevulu bir şekilde görmek isterseniz dubleks dairemizi aşağıdaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.